Çocukken Hasan'la birlikte babamın evindeki araba yolunun iki yanında sıralanan kavak ağaçlarına tırmanır, bir ayna parçasıyla komşu evlerin camlarına ışık tutar, komşuları kızdırırdık. Pantolonlarımızın ceplerini dut kurusu ve cevizlerle doldurur, yüksek dallardan ikisine ata biner gibi karşılıklı yerleşir, çıplak ayaklarımızı aşağıya sarkıtırdık. Dutları yerken aynayı elden ele geçirir, birbirimize ceviz fırlatır, kıkırdar, gülerdik. Hasan'ı o ağacın üzerinde hala görebiliyorum. Yaprakların arasından sızan güneş ışığı, meşeden oyulmuş bir çim bebeği kadar toparlak, kusursuzcasına yuvarlak yüzüne vuruyor. Düz, yayık burnu, bambu yapraklarını andıran kısık, hafif çekik, ışığa göre sarı, yeşil, hatta safire dönen gözleri. Biraz düşük, küçük kulakları, son anda eklenivermiş gibi bir uzantıyı andıran sivri, sert çenesi gözümün önünde. Ve yarık dudağı. Çim bebeğini yapan ustanın elindeki keski kaymış ya da adam yoruluvermiş, dikkati dağılmış gibi. Üst dudağın hemen soluna atılan o çentik. Bazen o ağaçların tepesinde Hasan'ı sapanıyla komşunun tek gözlü Alman kurduna ceviz fırlatmaya razı ederdim. Hasan bunu yapmak istemezdi ama ben istersem, gerçekten istersem beni kırmazdı. Hasan benim hiçbir isteğimi geri çevirmezdi. Sapan kullanmada üstüne yoktu. Hasan'ın babası Ali bizi bu durumda yakalayınca kızardı. Onun kadar tatlı, iyi huylu biri ne kadar kızabilirse elbette. Parmağını sallar, inin çabuk derdi. Aynayı elimizden alıp annesinin bir sözünü yinelerdi. Şeytan namaz kılan Müslümanlara ayna tutar, akıllarını çelmeye çalışırmış. Oğlunu sertçe süzerek eklerdi. Bunu yaparken de gülermiş. Hasan ayaklarına bakar, evet baba diye mırıldanırdı. Ama beni asla ele vermezdi. Ayna fikrinde de. Tıpkı komşunun köpeğine ceviz atmak gibi benden çıktığını asla söylemedi. Kavaklar çift kanatlı, üzeri dövme devirden motiflerle bezeli, bahçe kapısına ulaşan, kırmızı tuğla döşeli araba yolunun iki yanına sıralanmıştı. Kapı babamın arazisine açılıyordu. Evimiz tuğla yolun son tarafındaydı. Araba yolu evin arkasındaki bahçede son buluyordu. Herkes babanın yaptırdığı evin Vezir Ekberan bölgesindeki en güzel ev olduğunu söylerdi. Burası Kabil'in kuzeyinde yer alan yeni ve zengin bir mahalleydi. Kimilerine göre ise Kabil'in en güzel eviydi.
İki yanı gül ağaçlarıyla kaplı, geniş bir çimenlik, mermer zeminli, geniş pencereli büyük bir büyük binaya uzanıyordu. Babanın İsfahan'da eliyle seçtiği geometrik desenli mozaik fayanslar dört banyonun zeminini kaplıyordu. Kalküta'dan getirdiği yaldız işletmeli halılar duvarları süslüyor, tonozlu tavandan kristal bir avize sarkıyordu. Üst katta benim yatak odam, babanın yatak odası ve sigara odası diye bilinen her zaman tütün ve tarçın kokan çalışma odası vardı. Evet, merhabalar. Bugün sizlere 3. 4. ve 5. sayfalarından bir bölüm okudum. Halit Hüseyni'nin ilk romanı Uçurtma Avcısı'yla karşınızdayım. Yazarın ilk romanı 2003 yılında yayınlanıyor. 2006 yılında New York Times'ın en çok satanlar listesine girmeyi başarıyor. Biraz önce okuduğum bölümde de gördüğünüz gibi kitapta betimlemeler ağır basıyor. Kitap aslında iki tane bir karakterin üzerine odaklı. Yani daha doğrusu kitabın başlangıcında iki karakter üzerine odaklı. Emir ve Hasan üzerine odaklı. Daha sonra Emir ve babası üzerine odaklanıyorlar. Emir biraz önce okuduğum bölümdeki babanın oğlu oluyor. Hali vakti yerinde bir çocuk ve hali vakti yerinde bir aile daha doğrusu. Hasan ise hizmetkarları Ali'nin oğlu oluyor. Ali ve baba çok kardeş büyümüşler, beraber büyümüşler. Çok samimiler birbirleriyle. Emir ve Hasan da kısmi olarak öyle, fakat Emir Hasan'a karşı bir takım davranışlarda bulunuyor. Onu küçümseyecek davranışlarda ve kitabın ileriki bölümlerde bir olaya şahitlik yapıyor. Fakat bu olaya el sürmüyor. Bu olayı kesinlikle vermeyeceğim çünkü okuma isteğinizi kaçırabilir. Yani zaten kitap tanıtımı yaparken bunları baz alıyorum. Genellikle okuma isteğinizi kaçıracak detaylara değinmek istemiyorum. Emir, Hasan, Ali ve baba hakkındaki görüşlerim bu kadar. Bu da Hasan'ın, bu arada Hasan'ın bir de annesi var fakat kitabın ilerleyen kısımlarında onunla karşılaşacağız. Ali'yi terk ediyor, yani Hasan'ın babasını. Onun haricinde kitapta yazarın hayatından izler görmek mümkün. Yazarımız Afganistan'ın, bu arada kitap Afganistan'ın Kabil bölgesinde geçiyor. Yani daha doğrusu Kabil'in Vezir Ekberan bölgesinde geçiyor ve dünyanın en tehlikeli bölgelerinden birisi ki kitabın ilerleyen zamanlarında bunu göreceksiniz. Çünkü o dönemde monarşi kalkıp onun yerine cumhuriyet geliyor. Kitapta bunların izlerini görmek de mümkün. Yani bir bakıma tarihe Tarihe de değiniyor açıkçası birazcık. Bir bölümünde o kısma da değiniyor. Kitap 372 sayfa gibi bir uzunluğu var. Yani toplamda 2 haftada bitirebileceğiniz türde bir kitap. Videonun başlığını anlayabileceğiniz üzere bu kitabı kesinlikle okuma alışkanlığı kazanabileceğiniz türde kitap olarak nitelendiriyorum. Okuma alışkanlığı kazanmak isteyenlerin bence okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Uzunluğu göz korkutmasın, kitap su gibi akıyor. 2 hafta dediğime bakmayın. Belki kitabı daha kısa sürede bitirebilirsiniz. Ben doya doya okuyabilmeniz için 2 haftalık gibi bir süre dedim. Bir haftada da rahatlıkla bitirebileceğiniz bir kitap. Onun haricinde yani kitap hakkında söyleyebileceklerim, Uçurtma Avcısı ismine pek değinmedim farkındaysanız. Uçurtma Avcısı, Hasan çok iyi bir uçurtma yakalayıcısı birisi. Emir de yani ona yaklaşıyor kitabın bir bölümünde. Kitabın sonlarına doğru Emir ve babasına daha çok odaklanıyoruz. Dediğim gibi yazarın hayatından izler görmek mümkün olduğu için Emir ve babası da kitabın ilerleyen zamanlarında Amerika'ya sığınıyorlar. Çünkü dediğim gibi Afganistan'ın Kabil bölgesi yaşanılmaz bir yer haline geliyor. Tehlikeli bir hal alıyor. Bunun sonucunda da tek Amerika'ya gidiyorlar kendisi. Oradaki yaşamlarını da yakından izleme olanağı buluyoruz. Daha sonra sadece Emir'in yoluna odaklanıyor kitap. Onun hayatı üzerinden ilerliyor. Kitap hakkında kesinlikle söyleyebileceğim bir şey. Videonun başlığını zaten direkt yeni okuma alışkanlığı kazanmak için yapacağım. Ve herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Herkesin de kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap olduğu kanaatindeyim. Benim en sevdiğim, daha doğrusu favori kitaplarım diye bir 10 tane favori kitabım diye bir liste oluştursam ilk 5'in içinde yer alabilecek bir kitap. Kitabı ikinci defa okudum. Yaklaşık 2-3 hafta önce. Yani gerçekten bir kez daha sevdim bu kitabı. İlerleyen zamanlarda yazarın ikinci kitabı olan Bin Muhteşem Güneş'i okuyorum şu anda. Onunla da ilgili bir video hazırlayacağım en yakın zamanda. Şu anda okuyorum. Bitince onu da hazırlayacağım. Yani kitap hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Kitabın ne kadar güzel ve akıcı olduğunu ancak okuyunca anlayacaksınız. Kitapta dediğim gibi videonun başında betimlemeler ağır basıyor. Kitabı sevmemin bir özelliği de kesinlikle kitabın betimlemeleri. Kafanızın içinde olayları yaşıyorsunuz. Bazen kendinizi Emir'in yerine koyuyorsunuz. Bazen Hasan'ın yerine, bazen de babasının yerine koyuyorsunuz. Emir'in babasının yerine. Kitapta Emir'in babasının ismi geçmiyor. Baba diye geçiyor ve Emir'in babası son derece ağır başlı bir insan.
Kitabın başlangıcında zaten Emir babasının sevgisini kazanmak için uğraşıyor. Ve ileriki zamanlarda araları daha bir düzeliyor, daha bir ısınıyor. Benim son derece dediğim gibi sevdiğim bir kitap. Okumanızı kesinlikle öneriyorum. Bir başka tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.